Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba çocuklar. Bugün ne oynuyoruz?
Bugün cam köprü oynuyoruz.
Cam köprü oynuyoruz.
Cam köprü oyunu.
Çok eğlenceli bir şeye benziyor.
Squid Game'in bir oyunu.
Çok eğlenceli.
Squid Game'de Cam Köprü diye dizide bir oyun vardı. Siz diziyi izlediniz mi?
Evet.
Arkadaşlar.
Ama biliyoruz.
Evet. Evet. Hadi bakalım. Şimdi bir açılışımızı yapalım. Burada oyunun içeriğini anlatan, oyunun amacını anlatan, yani nasıl oyun oynandığını anlatan bir broşür var.
Defter. Kartımız var.
Bunlar da magnetler, değil mi Liya?
Evet.
Ne oluyor bu magnetler? Oyunun kurucusu yerlerini değiştiriyor. Diğerleri de oynuyor. Doğru mu?
Yani oynatan kişiler
Bunlarda da gülen yüz ve üzgün yüz var. Eğer oyunun
çok kaliteli bir şeye benziyor.
kurucusuna güvenmiyorsanız buna göre yapıyorsunuz. Güveniyorsanız böyle rastgele koyabilirsiniz.
Baba çok kaliteli bir şeye benziyor.
Evet, güzel bir oyun. Güzel bir oyun tasarlanmış. Hemen hazırsak başlayalım mı?
Bence de.
Evet.
Duru hazır mısın?
Evet. Kötüyüz.
Liya sen hazır mısın?
Evet, kötüyüz.
Cansu sen hazır mısın? <laughs> Hadi o zaman başlıyoruz.
Hazırım.
Üstün yüz, mutluyuz. Üstün yüz, mutluyuz.
Ben de yapacağım.
Üzgün yüz mutluyuz. Üzgün yüz mutluyuz. Üzgün yüz mutluyuz. Hazır mısınız? Oyunu kurdum.
Evet.
Oyunu kurduk. Evet, şimdi magnetleri de dizdik. Artık bu sırayı ben biliyorum.
Benim ayağım kırıldı.
Siz de sıraya geçin. İlk kim yapıyor?
Arkadaşlar benim ayağım kırıldı.
Ben. İkinci ben.
Dikkat et ayağına.
Liya'da son.
Evet, başlayabilirsin Duru.
Tamam Liya ilk ol.
Doğru. Doğru.
Yok. Üzgünüm.
Yanlış. Siz de ezberliyor musunuz çocuklar? Hadi bir daha. Yanlış. Evet Liya doğru. Üçüncüdesin. Doğru, doğru. Dördüncüye geliyor. Maalesef yanlış. Sıradaki.
Ben de.
Evet, sırada Duru vardı. Doğru. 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 Dördüncü de doğru. Evet, o da doğru.
Hadi.
Yanlış oldu maalesef. Cansu da evet. Evet. Doğru. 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 <laughs> Ve kazandı. Tebrik ediyoruz. Evet, sıradaki oyunumuz yine Squid Game'den. Bu sefer yeşil ışık, kırmızı ışık. Hazır mıyız gençler?
Evet.
Başlıyoruz. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Koşmak yok.
Kımıldamak da yok. Bakalım kımıldayan var mı? İyi bakalım, iyi bakalım. Hayır, hayır. Kemal sanki kımıldadı mı ya? Yok. Cansu, ne haber? Liya, Duru, iyi misiniz? <laughs> Gülmek serbest. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Bakalım. Sanki Duru. <laughs> Yo. Liya. <laughs> Yo. Kemal sallanıyor. Hayır, kamera sallanıyormuş, pardon. Oh, Cansu Hanım duvara yaslanmış. Vallahi hiç yorulmaz ha. Cansu? Cansu iyi misin? Aa, sallandı mı? Ya kamera sallanmış. Liya ne oldu? Ne oldu Liya? Çok yaklaştınız ya bana. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Ben burada kaldım.
<laughs> Cansu elinle oynuyor. Yok. Liya, oynuyor musun sen? Kemal şu anda görünmüyor. Bak sakın oynama yapma Kemal. Yeşil ışık, kırmızı ışık. <laughs> O nasıl bir gülüştü ya öyle.
Yere düşsem bile her an yere düşebilirim.
<laughs> Ne?
Her an yere düşebilirim.
Hey.
Yere mi düşeceksin? Bakayım yere.
Benim de hemen hemen benim de.
Aa, yo yo, kamera sallanmış. Aa, oynadı Liya. Ciu ciu. Yenildin. Yeşil ışık, kırmızı. Üçü de kazandı. Tebrikler Kemal, tebrikler Cansu, tebrikler Duru. Liya sen de tam sonuna kadar gelmiştin. En son dakikada bir şey anlatırken konuştun.
Evet yine gidiyor.
Yeni bir oyun daha yapalım mı? Bu halının çizgilerini görüyor musunuz? Biz kendimiz bir oyun uyduralım. Şimdi siz bu halının çizgilerinden yürüyeceksiniz, tamam mı? Ben de ortada duracağım. Ortada duracağım. Eğer sizi yakalarsam, hareket ettiğinizi görürsem
Evet, o çok güzel.
eğleneceksiniz.
Eskiden bunu oynuyorduk.
Hazır o zaman başlayın.
Bunu oynuyorduk. Basın.
1, 2, 3. Yanına eğilince duruyor.
Merhaba.
Hiç hareket etmiyor. Evet. Hareket edersen ebelerim. Hareket ederken ebelerim bak. Ebeleyeyim şunu, şunu ebeleyeyim. Ebeleyemedim ya. Ah. Hareket ederken ebelerim. Ebelendin Kemal.
Ebeleyemedin, ebeleyemedin. Sana anlatırım.
Duru Duru ebeleyeceğim seni. Kaçma sakın. Kaçma. Kaçma, ebeleyeceğim. Ebeledim Liya'yı. <laughs>
Ya biri bir tarafa gitsin.
Şimdi ben olayım.
Ne?
Şimdi ben olayım.
Hadi evet, Liya olsun.
Liya o zaman eğilsin.
Ben de hem daha kolay çekerim.
Liya böyle eğil.
Son, iki, tamam.
Bir saniye, ben bir şey deniyorum. Evet, şöyle daha iyi oldu. Başlayın.
Son, iki, üç, dört.
Çizgiden, halıdan çıkmak yok.
Durdum, durdum.
Ben ebeledim.
Ne oldu be?
Ama durdular.
Evet Liya durdu.
Hareket ederlerse ebeleyebiliyorsun. Sen şimdi canavar mı oldun Liya?
Ebeledim.
<laughs> Hareket ediyordu, evet.
Ebeledim. Yeşilde. Ya.
Yerine geç.
Sana ben olayım.
<laughs> Hayır.
Elim ebeledi. Elim oynadı.
Yalansın ya.
Ama elden bir şey olmaz, hadi. Sen neden yerde oturarak yapıyorsun? Öyle daha zor değil mi Liya?
<laughs>
<laughs>
Durdum.
Böyle. Böyle oldu.
Kolay diyor.
Yalatma.
Kolun hareket etmiş Kemal.
Yalan.
Şimdi ben alayım.
Hadi bir daha. Son kez.
Şimdi ben alayım. Şimdi ben alayım.
Tamam, şimdi de Duru ebe oluyor. Liya böyle çok korkunç oluyorsun ya. Keşke normal yapsaydık. Hazır mıyız?
Evet.
Başladı.
Yeter.
Hareket ederken sadece ebeleyebiliyorsun Duru.
Dur. Koş. Koş koş koş.
Sadece hareket ederken ebeleyebilirsin.
Liya hemen dışarı sıkıyor. Liya hemen dışarı sıkıyor.
Aha. Çizgide değilken de ebeleyebiliyorsun. Halının dışına çıkan da zaten otomatik eleniyor. Ben de halının dışına çıkanları daha dikkatli kontrol edeyim. <laughs> Ya Liya çizgiye basmıyordu Duru. Liya çizgiye basmıyorken ebeleyebiliyorsun.
Niye?
Ah.
Kemal beni ittirdi.
Birbirinizi ittirmiyorsunuz. Son 5 saniye.
Allah.
1.
Allah.
Liya çıktı, ebele. Ah, geri geldi ama. Son 5, 4, 3, 2, 1.
Evet.
Süre doldu. Sırada Red Ball oyunu. Buradan geçebilirsen Kemal.
Hadi.
Ciu, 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 ciu.
Ya sen bana değdiriyorsun ben burada ya. Ya kollarım yok.
Evet, harika.
Bir de dönüşü var.
Sırada kim? Ha, bir de dönüşü var. Daha hızlı yapabilir misin Cansu?
Evet hadi. Dur dur. Bir de dönüşü var.
Dur dur, Kemal'in dönüşü vardı.
Hadi.
Evet. <laughs> Red Bull canavarı kendi düştü.
Hızlı hızlandı, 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 hızlandı.
Bunun adı Red Ball muydu? Neydi bu oyunun adı?
Jet vardı.
Evet. Hadi, hadi evlat.
Yürüyorum ben. Zaten böyle hızlanmayın, şaka şaka.
Red Ball oyunu oynuyoruz.
Hadi Kemal. Tamam, biraz geriye öne ya.
Başla. Bravo. Sırada Duru. Çok yorucu değil mi Cansu? Ben onu size çok uzun süreler yaptım. Başla. Aa, yere bastın. Yere basmak yok. Yerde lav var çünkü. Bir daha deneyebilirsin ama. Bilmiyordun çünkü. Bu arada yerlerde lav var çocuklar. O taşları o yüzden basıyoruz. Ciu ciu yapabilirsin Cansu her geçişte. Ciu ciu ciu. Bravo. Geri dönüş. Ciu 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 ciu.
Güzel hızlandır. Hızlandır.
<laughs> Harika.
Değdi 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 değdi.
Ama taşa geçince değdi.
Evet.
Sırada Liya var. Hazır mısın Liya?
Evet.
Unutma yerlerde lav var.
Tekte değdi.
Bir. Başla. Ciu. Çikibom. Çikibom.
Daha hızlandır.
Bravo. Bravo Liya.
Hızlandır. Çık bum bum çık bum bum çık bum bum.
Hızlandın mısın?
Diye herkes de böyle. Nasıl hızlandır?
Harika.
Durdu.
Evet. Bravo.
Hızlandır.
Geri dönüş. Biraz hızlandı.
Hızlandı, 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 hızlandı.
Evet. <laughs> Engeller hızlandı. Aa! <laughs> Cansu yandı. Çok sıcak mıydı Cansu lavlar? Evet, sıradaki oyunumuz saklanmaca. 4 tane yer var. Nereler var? Biri oda, mutfak, hol.
Mutfak, Teras, hol ve salon.
Evet. Hadi bakalım sayıyoruz.
Ve Kemal'in odası.
1. Dur daha 1 dedim Liya ya. <laughs> 1, 2, dur Allah'ım 3 demedim ki yahu. 1, 2, üçgen. Üçgen dedim ama ya. <laughs> 1, 2, 3. Harika. Herkes bir yer kaptı. Şimdi yer sayısı 3'e indi. Bu oda kapanıyor.
Ay.
Kapandı. Liya gel.
Dı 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 dı.
Şimdi 3 yer var Liya. 1, 2, daha 2 dedim.
Dı dı dı.
Nereye <laughs> gidiyorsunuz? <laughs>
Liya ayağıma bak.
1, 2, patlıcan.
Gidiyorum.
1, 2, üçgen. <laughs> 1, 2, 3. Aa, iki kişi giren, ikinci kim girdi oraya?
O. Hayır ben duru duru.
Cansu sen mi? Kim girdi? Bak kameradan göreceğiz şimdi.
Tamam bakalım.
Bakalım kameradan geri dönelim. 3.
Evet, görüntüleri de izlediğimiz üzere burada Duru elenmiş. Duru'cum geçebilirsin kenara. Sırada holü de kapattık. Sadece mutfak ve salon var. Hazır mıyız?
Evet.
1, 2, üçgen. Liya nereye kayboldun? 1, 2, 3. <laughs> Liya ne oldu ya?
Benim gerçekten benim
1, 2. Ya çocuklar şu çizgiye bir basın ya.
Ama niye kaçıyor ya?
Hepiniz farklı yerdesiniz.
Bastım.
İki ayağınızla şöyle düz bir şekilde benim bastığım gibi böyle basın. Hadi Kemal, Kemal.
Ya niye?
Böyle bu şekilde bak, bu şekilde hadi. Evet. 1, 2, 3. <laughs> Liya da elendi.
Ama ne hızlı oldu ya.
Evet, ya.
Evet ya, bazen hızlı bazen yavaş. Şimdi Liya ve Duru'cum sen de orada dikkatli ol, seni ezmesinler.
Bu sefer bassam.
Sadece salon kalıyor arkadaşlar. Hazır mısınız? İki ayağınızı da koyuyorsunuz çizgiye ve bana bakıyorsunuz.
Yok. Yok yok.
1, 2, üçgen. Ne oldu arkadaş ya?
İsteseydi ilk ben
<laughs> 1.
Zaten ama bak baba zaten böyle.
İkiniz de düz basın. İkiniz de düz basın.
Ben düz basıyorum.
Hazır ol da durun.
Zaten sen neden böyle
Hazır ol, hazır ol. 1, 2, Kemal, Kemal Cansu.
Ama gel ya.
3 demeden ayağınızı kaldırmayın. 1, 2, 3.
Gel şuraya.
<laughs> Evet ya Kemal.
İki dediğimde gidiyor.
1, 2, 3.
Bak. Ama iki dediğimde gitti ya.
Evet <laughs> Kemal. <laughs> Ama bu sefer 2 ile 3 arasında neredeyse hiç şey yoktu. 1, 2, 3 diye söyledim. Bu oyunun da kazananı Kemal oldu.
Yine.
Liya sen neredesin? Cips kapmış bir tane. Enerji mi alacaktın?
Evet.
Ama oyun bitti.
Of.
Başka zamana. Arkadaşlar sonraki videolarda görüşürüz.
Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı.
Evet, unutmayın. Bay bay.
Bye bye.
Minicik Aile şarkısını kim biliyor?
Ben
Ben
Söyleyin.
minicik aile, kahkahalar hep bizimle.
aile kahkahalar hep bizimle. Dansı
Cansu
Kemal, Liya.
temelliyor.
oyun
Öyle ortada.
Duru da dahil oldu.
Birinci aile burada.
Minicik Aile burada. Görüşürüz.
Bye bye.